Cebrail aleyhisselam sordu, ya Rabbi en sevdiğin Habibin Muhammed aleyhisselam hem öksüz hem yetim hem fakir, çölde doğdu, bütün hayatı sıkıntı içinde geçti. Ne kadar ızdırap varsa onun üzerine yağmur gibi yağdı. Dedesi bile çocukken vefat etti. Yetim olarak amcasının yanında kaldı. Hiç ona gün yüzü göstermedin. Neden dedi? Allahu Teala cevap buyuruyor. Benden başkasından bir şey ümit etmesin diye bütün sevgileri kalbinden söküp aldı. Sadece aşk. Aşk öyle bir şey işte. Aşk derken o kastediliyor. Aşk büyük olunca, sevgi büyük olunca kıskançlık da büyük oluyor. Bakmasına tahammül etmez yani. Hafız-ı Şirazi diyor ki, sevgilimle geziyorduk el ele, haberim yok bakmışım bir çiçeğe. Utanmıyor musun dedi ve ekledi, ben var iken nasıl bakarsın güle? Bakmaya tahammül yok yani. Neden? E seviliyorsun, kıymetini bil diyor yani. Kalp bir hazinedir, beden adlı viranede gizlenmiştir. Evet, hazine viranede gizlenir. Zahire bakma, harabat ehline hor bakma zakir. Def, define malik viraneler var. Beden sadece bir yıkıntı, oradaki hazine kalptir, ruhtur, manevi tarafındır senin. Eserden müessire yol vardır. Bir güzeli, bir güzelliği övdüğünüz zaman, haddi zatında övdüğünüz Allah'tır. Süleymaniye Camii'ne baksanız ve ondaki intizam, güzellik, estetik sizi hayran bıraksa ve peşinden deseniz ki ya hakikaten ne güzel bir cami falan. E aslında övdüğünüz taş değil, Mimar Sinan'dır. Onu yapan o çünkü. Eserden müessire yol var. Bütün kainatta göre geldiğimiz, gözümüzden kaçan güzellikler Allah'a işaret ediyor, onu bize hatırlatıyor. Ama insanoğlu da gafildir. Denizin içindeki balığın denizi bilmediği gibi Allah zuhurunun şiddetinden gaiptir diyor Hazret. Yani o kadar zahirdir ki, o kadar görünürdür ki, o yüzden görünmez. Her şeyin aşırısı zararlı da sevgi hariç. Onun fazlası da güzeldir yani. Bahri bir payan, sonsuz deniz, muhabbet orada. Orada abartacaksın abi. Onun, onun sonsuz olması, sınırsız olması makbuldür. Yoksa bunun dışında her şeyin fazlası kınanır. Üç türlüdür dediler. Muhabbet, aşk ve dert. Muhabbet ehli odur ki sevdiğini görmekle memnun, görmezse kaydında değil. Aşk ehli o ki görmekle memnun, görmezse mahzun. Dert ehli o ki görse de mahzun, görmese de mahzun. Dünyanın patırtısına pabuç bırakma, telaşa düşme, kafaya da takma, ecel gelmeden ölmezsin.
Yani bitti, sonuç ortada.
İşte bitti. Hazreti Ali Efendimizin harp esnasında söyleyiverdiği iki mısrağı tercümeyle işitiriz.
Ölüm geldiği gün ondan korkan ve gelmediği gün ondan korkan kişiye hayret ederim diyor. Geldiği gün korkmanın ne faydası var? Gelmediği gün ortada ölüm yokken bu endişe niye? Yani sana düşen vazifeni yapmak, gayret bizden tevfik haktan derler. Yahut şöyle derler, seferle emrolunduk zaferle değil.
Aynen öyle.
Öyle sarhoş ol ki, ne ile? Yadı yar ile, dostu anmakla, Allah'ı anmakla. Öyle sarhoş ol ki, yani giderken son anda ölüm kılıcının darbesini bedenin hissetmesin. Şimdi efendim, ölüm anlatılırken, ölüm harbelerinden bir harbe yüz kılıç darbesinden şiddetli buyuruldu.
Buyurun.
Hatırına hayaline gelen her türlü hastalık, ağırlık, sancı, ızdırap, dert, bela tamamını topla, ölümün bir anına tekabül etmez. Öyle şiddetli bir vaziyettir diye anlatıldı ki el hak doğrudur. Ancak bunu duymaman mümkün. Hissetmeden geçip gitmen, tereyağından kıl çeker gibi ruhu teslim etmen mümkün. Neyle? Aşk-ı ilahiyle. Onu öyle an ki, onu anarken öyle bir hale gel ki, ölüm kılıcının darbeleri sana tesir etmesin. Sen ölümü zevk ile yaşa. Ölürken gül yani. Ölürken gül. Bize bunun misali ayet-i kerimeyle verilmedi mi? Elini kesen kadınlar Hazreti Yusuf'un cemaline bakarken akılları başlarından gitti ve acı duymadılar. Acı var mıydı? Vardı. E vardı ama duymadılar. Demek ki hissetmediler.
Hissetmediler.
O hissi iptal eden bir vaziyet var. Güzeli temaşa acıyı iptal eder. Temaşa etmek için, seyretmek için anmak gerekir. Çünkü insan sevdiğini anar, andığını sever. Lanet olsun o mala ki onu kazanmak için adam ya dinini ya ırzını ya namusunu feda etti. Yazıklar olsun diyor. Bunun karşılığında edindiyse, din, namus, ırz karşılığında mal edindiyse yazıklar olsun diyor. Şunu kazandın ama adın kötüye çıktıysa yazıklar olsun, değer mi diyor yani. İzzetini muhafaza et kardeşim diyor ya. Dünya ana değmez ki cefasını çeke Adem. Dünya değmez ki kahrını çekeyim. Kahrını. Biraz düşünse insan anlamaz mı? Günahkar olma hali fahri alem-i zişanı incitir. Yani Cenab-ı Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem incitir. Bunu yapma. İşte burada dikkat etmek lazım. Benim ümmetim, saadet ehli, en büyük, en kıymetli ümmetin mensubu olarak geldin. Tamam. Ama yakıştı mı şimdi yani bu sırtındaki yük? Buna muhatap olma diyor. Onu incitme. Cenab-ı Peygamber'i incitme. Size çok acıyan, sizi çok seven, size bir fenalık gelmemesi için titreyen bir peygamber gönderdim ben size diyor Allah-u Teala. O bizim e, için titriyor. O Miraç'ta bizi arz etti.
Sordu Allahu Azimüşşan, ne istersin? O ümmetimden korkuyorum ya Rabbi. Günah işliyorlar. Onlar ya cehenneme düşecek diye korkuyorum. Ve biliyorsunuz müjdeler alındı. Ey nice aslanları alır aktarır ölüm. Azrail pençesine bir yoksulca döyemez. Döymek, tahammül etmek, dayanmak, direnebilmek manasına gelir. Arslan gibi de olsan, arslanlara söz geçiren ya da onları avlayan bir kahraman da olsan, ölüm karşısında aciz kalırsın. En güçlü insanlar bir fakir, bir yoksul, kimsesiz kişi kadar bile dayanamaz. Acize düşer, her şey biter. İşte ölüm sultandır, aşk gibidir. O gelince, hükmünü icra edince herkes susar.
İnsanın kendini anlaması, kendini tanıması, dönüp kendine bakması en zor olanı. Göz her şeyi görmek için dizayn edilmiş. Rahat gö- görüyor, yuvarlak tabii her şeyi görüyor, kendini görmüyor. O yüzden denilmiştir ki kendini bilen Rabbini bilir. Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Zor olan odur. Cenab-ı Peygamber buyuruyor aleyhissalatü vesselam, bahtiyar o kimsedir ki kendi kusurlarını görmekten başkasında kusur bulmaya vakti yok. Bedbaht o kimsedir ki başkalarında kusur aramaktan kendine sıra gelmez, ömrü biter.
Kalbimden geçirsem vuslatı, kavuşmayı kalbimden geçirsem kırılıyor o. Ağzımı açmıyorum, kelam etmiyorum, anlıyor mu, hissediyor mu, ne oluyor, inciniyor, rencide hatır oluyor, olur rencide hatır geçse gönlümden dahi vuslat. Gizli bir yol mu var acaba benim gönlümden onun gönlüne diyor. Tecahülü arifane soruyor, var tabi. Kalpten kalbe yol var. Yeter ki sen o yolu kesme, yeter ki karartma. Asıl göre, <laughs> gören o. Kalp gözü dediğimiz, firaset dediğimiz, basiret dediğimiz, sonra üstadımın dediği gibi gözle teyit edersin. Etmesen de olur.